كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Şimdi geldik en önemli sohbetler listesinde bir top 10 yapsan kardeşim ilk 3'e girer. Şu sohbet. Evet, abartmıyorum. Bak, en önemli sohbetler listesi yapsam, bir top 10 listesi yapsam ilk 3'e girer kardeşim. Niye? Çünkü bu haftaki sohbetimiz kanserden, veremden, tifodan, koronadan daha tehlikeli bir mesele. Niye? Çünkü o hastalıktan yakalanan ölürse şehit olur. Ama bu hastalıklar, şu sayacağım 3 hastalık, 3 büyük kebair günah, hepimizde ağzında sakız olmuş bir günah. Hepimizin vücuduna yapılmış 3 büyük günah var. Allah rızası için, bak Allah rızası için şu kulaklarınıza dinleyin. Mutlaka hepiniz ya ben bunu yapmışım diyeceksiniz. Bak o kadar net konuşuyorum kardeşim. Mutlaka. Burada kim varsa mutlaka diyecek ya ben bunu yaptım ya, ya ben bu günah işledim diyecektir. O kadar emin konuşuyorum. O kadar. Evet. Konumuz ne? Bugün Hucurat Suresi 12. ayetin tefsirini yapacağız inşallah. Hucurat 12. Evet. Benim riyadan Allah'a sığınırım. Tevfik Efendi Kuddise Sırruhu'nun meşhur sözü. Benim iş yerinde arkada pano var. Panoda benim burada yazıyor. Aynen burada. Burada Hucurat Suresinin 12. ayetince kardeşim gıybet etmek yasaktır. Aynen böyle yazıyor. İnanmayan varsa resim atabilir. Niye? Bak şimdi tehlikelere bak. Suizan, tecessüs, gıybet. 3 günah. Acayip yani. Şimdi Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Estaizu billah, bismillah. Ya eyyühellezine amenu içtenibu kesiran minez-zanni inne ba'dez-zanni ismun. Suizan. Ey iman edenler, zandan çok kaçının. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Zan ne demek? Bir suizan var, bir hüsnü zan var. Burada bahsettiğimiz şey suizan, kötü düşünmek. Şimdi buradan maksat nedir? Bu günah aslında bak, bu kebair günahların başında şu var. Suizan. İftiranın başında suizan var. Gıybetin başında suizan var. Dedikodunun başında suizan var. Başı çeken günah bu. Suizan. Ben öyle zannettim. Bak mesela demek ki ben gözümü gördüğüne inanırım. Ya mübarek senin gözün ne gördü? İslam'da şöyle bir şey var. Bir zina eden bir kadını bile 4 tane kişi net bir şekilde görmediği sürece mahkeme karar vermiyor. Evet bak 4 kişi gözüyle ben vallahi de billahi de ben bunu gördüm demediği sürece bak 3,5 bile kurtarmıyor. Evet 3 erkek bir kadın dese ki ben falancayı zina ederken gördüm, geçerli değil. Niye?
3 erkek 2 kadın olması lazım. Ya da 4 erkek olması lazım. O kadar. Bu işler öyle basit değil. İslam öyle bu Avrupalılar asarım keserim. Avrupalılar diyor ya İslam asıyor kesiyor. Yok öyle bir şey kardeşim. 4 tane kesin şahit. Evet. Zannediyorum eşittir. Ben uyduruyorum. Evet eşittir bu. Mesela ya ne olursa olsun ya. Bir kadınla bir erkeği yan yana gördün. Bu örneği devamlı vermemiz lazım. Maalesef hala bu örneğe kananlar var. Yan yana gördün. Kesin bunların arasında bir şey var ya. Kesin diyor. Kesin yani. Kim onlar? Ya tamam şunu tanıyorum. Bizim Ahmet. Yanında kim? Tanımıyorum. Ya tanımıyorsa diyor. Ya diyor ki ben bunu tanımıyorsam bu diyor bunu kesin diyor bilmem neydir yani. Anladın mı? Ya metresidir, ya sevgilisidir, ya bilmem neydir. Ya nereden biliyorsun? Biliyor musun? Yok ama diyor ben gördüm kesin öyledir. Ya belki teyzesi, belki halası, belki yengesi, belki kızı, belki teyzesinin kızı. Nereden biliyorsun? İşte zannettim ya. Ben öyle zannettim. Biz bunu çok kullanıyoruz. Maalesef bu kelimeyi biz çok kullanıyoruz. Ben öyle zannettim. Allah Celle Celaluhu ne diyor? Zandan sakının. Sakının, zannetme. Bak bu örneği verdik. Bir daha verelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Safiye annemiz de mescidin kapısında görüşüyor. Bir sahabe görür görmez kafasını çevirdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki sahabe gel buraya dedi. Bak benim bu eşim dedi Safiye. Bil dedi. Bu sahabe dedi ki ya Resulallah benim hani ben bir şey demedim, aklımdan bir şey geçmedi. Olsun dedi, bak bu benim eşim Safiye. Bil. Niye? İnsanın aklında kalır. He. Fitne olmayacak. Adamın yanına görüyor hemen o ulan kesin. Yok. Ya ben zannediyorum bu kesin adam hırsız ya bu adam. Nereden biliyorsun? Tipine baksana. Lan sana ne tipinden adamın? Herkesin tipine bakarak yargılayacaksa kardeşim memlekette adam kalmaz. Olur kardeşim. Bazen oluyor adamın saçı başı dağınık oluyor kardeşim. Adamı tanıyamıyorsun. Adam bir tıraş oluyor. Meşhurdur bu sözü. Ulan adama dönmüşsün derler değil mi? Meşhurdur yani bizim Türkiye'de. Tıraş olan adama ulan adama dönmüşsün derler. Tıraştan maksat dedim böyle dağınık saçını başını toparlar. Ama mesela adam böyle gezen ulan aynı atırsızlarına benziyor derler değil mi? Atırsız mısın lan sen, tipe bak derler ha. Öyle. İşte maalesef bize şu var. Ya diyor bu tipinde bir kayıklık var diyor. Kesin diyor bu adam böyle. Ya bu adamın kesin bozuk işleri var ya. Ya nereden biliyorsun? Ben öyle zannettim. Ben öyle zannediyorum abi. Allah Celle Celaluhu diyor ki ben yasaklıyorum. Bak zan ne kadar önemli biliyor musun? Bak ben şu kadar söyleyeyim kardeşim. Allah Celle Celaluhu diyor ki ben kulumun zannı üzereyim. Ne demek? Bunu maalesef çoğumuz yapıyoruz.
Allah beni kesin affetmez. Bu ne demek? Zannediyorum. Evet, zan budur. Allah beni affetmez diyen adama Allah Celle Celaluhu affetmeyecek. Evet. Affetmeyeceğim diyor. Çünkü diyor ki sen beni nasıl zannedersen ben sana öyle muamele yapacağım. Allah haşa ve kella zalim mi? Sen Müslüman değil misin? Peki ne yapacak Müslüman? Ben zannediyorum ki, kendim adıma konuşuyorum. Kendi adıma. Tamam, günahımız yok. Ama diyorum ki Rabbimin rahmetine güveniyorum. Allah Celle Celaluhu inşallah diyor mahşer günü bana rahmetiyle muamele edecek. Ben cennete gireceğim. İnşallah, ben öyle zannediyorum. He, buna güvenerek de kardeşim ye iç yat aşağı değil. Namazını kılacaksın, abdestini alacaksın, Allah Celle Celaluhu razı olduğu bir hayat yaşayacaksın. Ondan sonra bunu zannedeceksin. Namaz yok, abdest yok, hoppala paşam, elinde bir şişesi Allah affeder. Ne Allah affeder senin? Müptezel misin sen? Müptezel misin sen? Değilsin. Ne yapmak lazım kardeşim? Namazını kılacaksın, ibadetini yapacaksın. Allah selamet versin, Allah affetsin diyeceksin. Ben Allah Celle Celaluhu rahmetine güveniyorum. Niye? Alemlerin efendisi bile bak, alemlerin efendisi ha. Aleyhisselatü vesselam o bile amelleriyle cennete giremiyor. Düşünün yani. Sabahlara kadar namaz kılan bir peygamber, alemlerin efendisi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü vesselam, o bile Allah Celle Celaluhu rahmetiyle cennete girecek. Biz, yani bizde şu var, iki rekat namaz kıldık mı herkes evliya Allah, keşif keramet yani. Anladın mı? Öyle bir sıkıntı var yani. Allah Celle Celaluhu diyor ki sen diyor kardeşim beni nasıl zannedersen ben sana öyle muamele edeceğim. Evet. Bizim bu zanlar çok sıkıntılı ya. Ya bu adam diyor camide namaz kılıyor. Kesin diyor evde namaz kılmıyor bu adam. Nereden biliyorsun? Evine kamera mı taktın kardeşim? Nereden biliyorsun? Ben öyle zannediyorum ya. Tamam, bu adam camide namaz kılıyor. Kesin diyor evde namaz kılmıyordu ya. Lan sana ne, kılar kılmaz sana ne? Ha niye fitne yiyorsun? Sen belki bir tane adamın aklına karpuz kabuğu soktun. O adam onu o fitneyle yaşayacak gidecek. Böyle fitne bu, şeytanın işi yok. Çünkü şeytan ne diyor? Senin aklına mesela birini sokar, bir şey sokar. O senin kafanı 40 yıl kurcalar. Şeytanın işi bu. Şeytan senin aklına fitne sokar. Sen o fitneyle öyle ölür gidersin. Evet. Çünkü var kardeşim. Bak. Şunu bir daha anlatalım. Adam kardeşim evine giriyor. Hanımıyla kardeşini aynı odada görüyor. Yan yanalar, bir şey yapmıyorlar. Yan yanalar. Şeytan fitneyi veriyor. Adam kendi ailesinden 9 kişi aynı evde öldürüyor ya. Zannettim. Ben bunların arasında bir şey var zannettim. İşte zannedersen 9 kişiyi öldürürsün, katil olursun. Sonra ila cehenneme zümera olursun. Bu işler böyle. Zannın, bak zannın Allah Celle Celaluhu çoğundan diyor kaçının. Kaçının ondan, uzak durun. Zannetmeyin ya. Bir şeyde zannetme kardeşim. Her şeyi zannettim. Ben öyle zannettim, ben böyle zannettim. Yani bize maalesef bu bir hastalık haline gelmiş.
Mübah olan ne bu işin? Mesela araba alacaksın, araba pazarına gittin. O araba hakkında bir tahminde, bir zanda bulunabilirsin. Ya zannediyorum ki bu arabadan bana hayır gelmez. Ya bu günah değil. Ya ev alacaksın, araba alacaksın, koltuk alacaksın, bir şey alacaksın, eşya alacaksın. Ya bundan bana hayır gelmez. Ya ben öyle zannediyorum ki yok ya bu araba. Bunda bir şey yok, mübah bak. Ayette ne diyor? Bir kısmı günahtır. Bir kısmı dediği bu işte hani kötü düşünceler. O bir kısmı günahtır olan kısım kötü düşünceler. Geri kalan kısım işte acaba yapsam mı yapmasam mı, alsam mı almasam mı, böyle ikilemde kaldım. Ya zannediyorum bu işten bana hayır gelmez. Bunda bir şey yok. Ama öteki türlü sıkıntı.